Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hunger games oynuyor. Başla.
Hayır hayır. Gel gel. Hayır. Abi dur. Şöyle. Abi bir kere kapat, çok kötü oluyor. Abi niye başla diyorsun direkt? Ne vuruyorsun lan? Vurma vurma. Ben başla.
Arkadaşlar bu, bugün sizlerle e, Minecraft oynayacağız.
Hadi üç, iki, bir, başla.
iki, bir.
Vurmuyorsun ki oğlum, chestleri almadan.
Lan ne vuruyorsun?
Aha.
Anam. Anam anam anam.
Bitti. Ya olmaz. Abi ya.
Anam anam anam.
Anam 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 çağırıyorlar. Çağırıyorlar. Oğlum ya.
Öldürdü.
Nasıl sıçayım? Onu nasıl sıçacağım ya? Oğlum arıyorlar lan.
Anam anam.
Ya.
Ananın.
Aldım. Koş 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 koş.
Bir uzaklaşacak mısın, uzaklaşmayacak mısın bak.
Bilmiyorum.
Sana kaçın böyle bir lag göremedi.
Şu an çok ıslakta.
Hey lagdayız. Ey ben bu şeyleri alayım. Anam lag, lagdan kurtuldum. Nasıl motherfucker? Laga gir. Anam.
Yarın ol.
Anam.
Yes. Yes.
Evet bebeğim.
Arkadaşlar <laughs> burada burada video kesiyorum. Lan bak dur dur dur. Evet arkadaşlar, e, onun yaptığı haksızlık oluyordu. Lan oğlum biraz uzaklaşacağız uzaklaşacağız git.
Lütfen eğer
Git. Ya amına koyayım ben böyle şey ya.
Bu ne? Oluyor. Bu da oluyor.
Ananı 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 ananı.
Evet arkadaşlar, yeni oyunu ben aldım.
Bu.
Ben de biraz uzaklaşıyorum arkadaşlar. Oğlum şey koymuş, örümcek ağ koymuş ya. Takıldım ya.
Ben hangi, hangi şey koymuştum lan? Oğlum. Lan şeydeki her şeyi almış lan. Ha buradaymış.
Hunger Games Pro Mert. Canım da fullendi. Benim de Diamond Sword'um var. sekiz tane dokum var. Vallahi hayat bana güzel. Üf, farklı hayvan gibi bir yere geldim. Evet.
Bu dünyadası motherfucker.
Bak bunu şöyle yap.
Hileci pusat.
Hı?
Pusat fake attı.
Yok anne.
Hayır açmıyorum arkadaşlar. Yalancı.
Pusat benim asla bulamayacağı bir yere gidiyorum.
Bana ne?
Oğlum burada manyak trollüyorlar lan. Hayır.
Mert beni arayan kimdi?
Kimse.
Nasıl telefonum çaldı ya?
Bilmem.
Lan! Lan!
Ya sen manyak mısın?
Ya ay. Oğlum Semra teyzem arada dur bir saniye.
E söyle o zaman.
Robot kulübünde. Allah kahretsin.
Allah kahretsin.
Pusat beni her an öldürebileceğim bir yerde. Yardım edin. Ben bir insanım. Ama buldum. Of ya, bok gibi tuzağa düştüm. Pusat böyle Hunger Games'te tuzaklar vardı değil mi?
Var tabii ki oğlum.
Bok gibi tuzaklar. Şu sıkıntı şey taktiğini de yapamıyorum. Oğlum bir yerleri kazıyorum da şey de vermiyor bana ya. Toprağı da vermiyor yani, o da var.
Hangi tabii ki lan.
Evet, evet.
Bak bu çok güzel.
Sandık. Demir çıktı.
Çok şanslıyım. Tuzaktan atladım hemen. Atlattım tuzağını.
Hayır, süper no. Asla. Böyle bir şey. Böyle bir çılgınlık yapmayacağım. Hayır, Pusat ölüyorum.
Anam anam.
Bak bu da aynısı, bu da.
Lan beni görmesin.
Pusat, ben şehir gibi bir yerdeyim.
Bak kaplayacak işte hayvanlar tabii.
Sen neredesin? Oha, karpuzlara gel. Kastım. Oh shit.
Oh shit. Baka gel.
T N T'de buldum ben.
Anam dıt dıt. Ederim ya.
Crafting table'lar.
Oğlum bu çocuk nerede lan?
Pusat, on yedi tane şey buldum. on yedi tane de kar karpuzdan. Karpuz madeni buldum. <laughs> Pusat seni görüyor. <laughs> Oraya git Pusat, yeter mi? Oha! Pusat! Ya böyle bir lag olamaz ya, Allah kahretsin. Oğlum kapatmış önümü.
Kim?
Oğlum ben şey aşağı indim tamam mı merdivenden. Direkt şey çık çıktım sonra. Direkt önüm kapandı.
Bilmiyorum artık.
Oğlum kırılmıyor. Şeylerden var ya hani. Oluyor ya bir tane. Nerede çıkar. Kırılmayan bir şey olur var ya. Pusat kaç? Pusat altmış dört yok. Pusat seksene doksana yakın karpuzum oldu. Daha da kasabilirim ama yeterli sanırım. Shit.
Zincir kafalığım var. Zincirim.
Ya sen...
Kule gibi bir yer gördün mü?
Hayır.
Ha?
Yok.
O zaman dursun motherfucker.
Bak.
Adamım burası bir harika. Ya bu bok yokmuş ama ya. Oğlum chest yok ki.
Arkadaşlar bu bu şeye bir e, abone olmaya devam ederseniz e,
Sürpriz yumurta.
biraz hile olacak. Hayır, hile olmayacak, hile olmayacak, hile olmayacak.
Buldum.
Benim buldum.
Senin hayır hayır.
Lan sen de almış bu salak. Lan benim aldığım sandık.
Sürpriz adam.
Lan ben bu şişeyi harcadım ha.
Aha buldum. Ha. Kötüymüş vereyim. Demir set. Pusat demir şey dizdim. Demir diz. Pusat zırhıma demir dizdim bak. Bak Pusat. Pusat bak demir de dizdim.
İlk önce seni bulmak lazım. Nasıl bakayım?
Dur bir yakıştır yapacağım.
Ben böyle işin...
Bu ne?
Ya bu bu.
Pusat ben seni gördüm. Kaç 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 kaç. Kaç lan.
Hatırladım.
Oy. Oy.
Aha, ok fırlatacağım. Kastı. Yine kim oldu? Neyse. Tamam. Pusat sen neredesin?
Kule gibi bir yerdeyim.
Hayır ya. Yine chestlerimizi aldığımız yerde mi?
Anam yanıyorum yanıyorum yanıyorum.
Aha. Kaktüs madeni buldum.
Su su. Su.
Bir şey gördüm. Çok güzel.
Hasan sen büyük kulede misin küçük kulede mi?
Küçük. Lan kim vuruyor ona? He bir vurmamış lan. Lan.
Oho koçbaşı buldum be.
O kim bilir sen neredesin lan?
Kim bilir? Allah bilir.
Vay be.
Frankas'ın kapı olmasın. Lan ben buraya boşuna mı geldim? Burada geçemiyoruz. Ana adam adamlar pro lan. Oha. Hadi bunun arkasında bir şey olsun. Hadi bunun arkasında bir şey olsun.
Sekiz tane koymuş.
Ya bir bok yokmuş lan.
Ah!
Artık birbirimizi bulalım desem. İyi olur mu?
Ben seni görüyorum ki.
Yemin et.
Hmm.
Yemin et ben ne yaptım?
Evet ben seni görüyorum. Seni bulmamız gerekiyor. Sana çok sıkıntı yaşamak şu anda.
Aha oyunun sonuna gördüm.
Oyunun sonu yok ki.
Aha burada bir yer var.
Ne?
Kim yaptı bunu? Herobrine mi?
Aa bir dakika.
Lan ananı sikeyim, merdivenden indim öldüm lan. Arkadaşlar inşallah bu hunger games'i beğenirseniz e, devam edeceğiz arkadaşlar. Onun katı. İyi seyirler.